Ne oldu lan böyle?
<laughs>
Oo Özkan şuraya bak, çok basıyor lan. Ne lan bu böyle? Huu.
Oğlum bu isparı galiba ya.
Oo, şurayı görüyor musun kamışın aksını?
Evet evet.
Oo bu ne lan?
Aha karagöz lan.
Mırmır galiba ha. Aa mırmır. Vallahi da mırmır. Oo aldık mırmırı. Gel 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 gel.
Oo gayet iyi lan.
Özkan gel çek mırmırı, çek mırmırı. <laughs> Huu, beyler. Mırmırı aldık beyler. L R F.
L R F Show.
L R F Show. <laughs> Çok iyi be. Evet arkadaşlar. L R F'nin ikinci günü ve hayalimizdeki avı gerçek, gerçekleştirdik. Şş, kaymayalım burada lan. Çek çek. Uuu bayağı da iyiymiş lan. iki yüz gram civarı var. Alayım mı? Çok iyi be Özkan.
Vallahi.
<laughs>
Hadi çıkar salalım.
Tamam hadi. Video, videoda mı şu an?
Videoda videoda.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hayalimizdeki avı gerçekleştirdik. Hep hayalimde L R F ile bir mırmır tutma vardı. Mırmırı tuttuk. Mırmırımız e, yüz, yüz elli gram civarı. Çok güzel bir mırmır. Ee, evet.
Video uzamasın, kapanacak Volkan.
Tamam.
Hafıza yok.
Nasıl gibi? Balığımızı salıyoruz arkadaşlar.
Evet, L R F ile ilk mırmırımız.
L R F ile ilk mırmırımız çok güzel bir mırmır.
Ne diyorduk eskiden?
Hop.
Yaşamayı hak eden.
Yaşamayı hak eden güzel bir balık. Hop hop hop. Baba. Arkadaşlar kusura bakmayın, elimden kaydı. Özür dilerim sizden. Merhaba arkadaşlar. L R F'nin bugün
Üçüncü gün.
üçüncü günü. Özkan güzel bir kırlangıç aldı. Salıyoruz kırlangıcımızı.
Ne? Yem, yemin takılışına bak abi.
Evet, çok güzel bir kırlangıç. Ay canım benim. Salıyoruz. Evet.
Hop. Hop. Yemi de böyle taktık arkadaşlar. Salıyorum. Hop. Haydi bakalım güzelim. Geliyormuş değil mi?